İYİ Parti'de milletvekilliği aday adaylığı başvuru süreci sona erdi. Elazığ'da aday adaylığı için toplamda on beş isim müracaatta bulundu. Merkez Yürütme Kurulu ile Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyelerinden oluşan alt komisyonlar, milletvekili aday adaylığı başvurularını değerlendirmek üzere çalışmalara başladı. Bu kapsamda yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimi için Elazığ'da temayül yoklaması yapıldı. Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde yapılan ön seçimlerde parti üyeleri milletvekili olarak görmek istedikleri isimler için oy kullandı. Oy verme işlemi saat on altıda bitirilirken oyların sayımı tamamlandı. Yapılan temayül yoklamasında toplamda bin yüz üç oy kullanıldı. Oylardan yetmiş dokuz oy geçersiz sayılırken bin yirmi dört oy geçerli olarak sayıldı. İYİ Parti'de tamamlanan temayül yoklaması sonucuna göre partinin kendi içinde seçtiği aday listesi de belli oldu. Partilerin milletvekili aday tercih sıralaması şu şekilde oluştu. İrfan Sönmez dört yüz seksen bir, Abdülkerim Eflatun üç yüz seksen bir, Yüksel Ercan üç yüz seksen bir, Veysel Esen üç yüz altmış sekiz, Nahit Baykara üç yüz dokuz, Mustafa Cahit Kıraç iki yüz seksen yedi, Mustafa Kemal Atikeler iki yüz kırk bir, Abdurrahman Bulut yüz yetmiş bir, Mehmet Faik Öztürk yüz yetmiş bir, Hasan Karabulut yüz altmış beş, Mehmet Gül yüz altmış, Ali Yücel Uygur yüz yirmi sekiz, Pembe Sema Temizer Ozan yüz yirmi iki, Şenay Aladağ Demirel yüz on dokuz, Hüseyin Atabay on sekiz oy aldı. Temayül yoklamasının ardından açıklamalarda bulunan İYİ Parti Elazığ İl Başkanı Servet Gürgözeler, temayül yoklamasına yoğun bir katılımın olduğunu ifade ederken seçim çalışmalarına başlayacaklarını söyledi.
Teşekkür ediyorum. Bu bizim için çok önemliydi. Ee, sağlıklı, sıhhatli, hiçbir problem olmadan geçirdiğimiz yine e, bir kongre gibi oldu, öyle diyelim. E, bu arada bin yüz üç e, katılımcımız oldu. E, yüksek bir katılımdı. Biz doğrusu bu kadar beklemiyorduk. O da bizi ayrıca sevindirdi. Yarından itibaren artık e, biz sahalardayız. Sahaya ineceğiz. Çalışmalarımızı devam ettireceğiz. E, Allah'ın izniyle de Elazığ'da da arzu ettiğimiz neticeye de ulaşacağız.
Komisyonların değerlendirmelerinin ardından nihai kararın üst komisyonda verileceği açıklandı.